Evet, kazlarımızın daha önce kuluçkadaki videosunu paylaşmıştık. Yarım kalmıştı. Şimdi zamanında oldu. İlk defa kapağı açıyoruz. Ana kucağına hazırladık. Çıkanlar varsa oraya alacağız. Evet. Bayağı bir kaz çıkmış şu anda. Orada daha fazla sıkışmasınlar diye ana kucağına koyacağız. Maşallah hareketliler bayağı.
Gel bakalım, gel bakalım.
İyi ki almışız. Orada bayağı sıkışıyorlardı. Bu da çok büyük değil ama burada da sıkışacak yani.
Sen ne durumdasın? Sen de gel bakalım. Senin bacakların niye bu kadar ayrık lan? Sakat mı doğdun? Ne oldu? He? Ha. Arada sıkışmış. Araya geçmiş. Ay. Kötü oldu lan senin buradaki durumun.
Oraya mı yapışmış? İyi ki açtık bak, oralarda aralarda sıkışıp öleceklerdi.
Hmm. Sirkeli su vardı ya.
Boş kabukları atalım da yer açılsın bari.
Hmm. Sakat da var bunlarda herhalde.
Hepsini buna mı koyacağız?
Ne yapayım bakacağız. Baksana onlara.
Kapağını acil kapamak lazım. Bunun kapağını kapat da burası ısınsın bari.
Şuna da yardımcı oldu. Da kırmaya çalışıyor. Kendinin kırm- çıkmasını mı bekleyeceğiz abi?
Hı hı. Biz onlara çok müdahale etmeyelim.
Evet, bunları şu anda tekrar bekleyeceğiz.